Merhaba arkadaşlar, Oyunlar Kralı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Speed Run Simulator oynayacağız. Arkadaşlar Eymen de yanımda. Eymen ne haberik?
Vallahi evladım, o kadar evde kaldım ki koronavirüsten, yemin ediyorum pandemide yürümeyi de unutmuşum. Anca yavaş yavaş yürüyorum.
Eymen arkadaşlar, Eymen 50 milyon 50 milyon 50 milyon bir sürü hesap değiştirdi. Dur biraz, bu farklı bir hesap değil mi Eymen?
Vallahi yemin ediyorum. Başka bir cihazdan girdim.
Arkadaşlar oyunda bir sürü güncellemeler geldi.
Girdim başka bir cihaz arkadaşlar.
Oyunda bir sürü güncellemeler geldi. Bir sürü. Size bunları göstermedik ama şimdi bütün güncellemeleri göstereceğiz.
Üç güncelleme geldiyse ben hepsini kazanamam.
Arkadaşlar burada yeni bir tane harita var. 7 tane kazanınca ve 100 tane space yapınca bu harita açılacak. Yeniden başladık hesap kurduğumuz için. O yüzden bir tane burası var sadece. Petler vardı. Dördüncü bölümünü çekiyoruz tabii.
O arkadaşlar uzun zamandır Speedrun Simulator oynamamızın sebebini bilmiyorum, herhalde başka oyunları bulduğumuz için de sanırım.
Evet arkadaşlar, oyunu unuttuk bildiğin ama meşgullük yani oyunu oynamaya. Benim bazen aklıma geliyordu ama çekemiyorduk. Başka bir şeyler de oluyordu.
Ben açıklayayım mı? Arkadaşlar vaktimiz olmuyordu yani.
David yapalım.
Zamanımız tam uyuşmuyordu. Başka günleri de yeni oyunlar buluyorduk ve onların videosunu çekiyorduk. Temizli serisinde bayağı bir meşgul olduk. Speedrun Simulator'da bir yıldır, bir aydır, 2 aydır, 3 aydır, 4 aydır unuttuk yani.
Eymen 4 aydır değil ki, 2 aydır, 2 aydır, 2 aydır ya da 3 aydır oynamıyoruz o oyunu. Daha 4 ay ya da 5 ay sonra ben daha ilk videomu çekiyordum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar Eren o kadar şaşırmış ki. Arkadaşlar ben onun kanalına baktım, 6 ay önce ilk videosunu çekmiş.
6 ay önce mi arkadaşlar? Bu arada o da 100 görüntüleme olmuş. En popüler o yani. Popülere giriyoruz. En çok izlenen video benim ilk videom.
Vallahi arkadaşlar 6 ayda bir video 100 görüntüleme alıyor. Vallahi yemin ediyorum video ne kadar kısa sürede yayınlanıyorsa.
Eymen hayır. Eymen hayır, öyle bir şey yok. Yok ki Eymen daha 4 ya da 3 ay sonra 100 mü oldu ne arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar yorumları okuyorum. Bütün yorumlar abi kanalıma abone olur musunuz? Abi kanalıma abone olur musunuz? Yani elim ayağıma dolaştı abone olmaktan ama abone olmuyorum yani.
Ama olacağım, olacağım. Yani siz merak etmeyin. Sizin kanalınıza da abone olurum bir gün. Eymen'le bakıyoruz yorumlara. Bir sürü abi kanalıma abone olur musun? Abi kanalıma abone olur musun falan.
Vallahi arkadaşlar o kadar kanalıma abone olur musun çıkmış ki yorumları artık okuyamıyorum yani.
Hayır Eymen 5 tane falan yazdılar da. Her neyse. Her neyse. Allah. Yarışı kaybettik.
Ya.
Ben haritama gidiyorum. Haritama mı gideyim, ne yapayım? Her neyse, haritama gideyim. Arkadaşlar yarışı kazansam. Arkadaşlar bu arada neden kötü kıyafetlerim var? Çünkü arkadaşlar bunlar bedava. Bedava ya. Yani artık Robux'lu bir şey alamam yani. Robux'lu bir şey alamam. Robux kazanmaya çalışıyorum. Free Robux uygulaması var. Gruba katılacağım da katılamıyorum da her neyse.
Arkadaşlara özel bir konuşma yapmak istiyorum. Arkadaşlar
Arkadaşlar Eymen kendi hesabını, Roblox hesabını, ben de kendi hesabımı söyleyeceğim. Eymen söyleyecek kendi hesabımı. İkimiz de kendi hesabımızı söyleyeceğim. Arkadaşlar Real King 3902 Eymen söyle.
Arkadaşlar yeni gelen hesabımın adı iki tane var. Bir Türk Yılmaz Eymen 16 biliyorsunuz. Diğeri de PS4 alt EA2 YouTube Regal. Yani
Arkadaşlar bu arada Eymen Regas yazacaktı. Pro PS4 alt E YouTuber Regal mi ne? Aslında Regal'i Regas diye yazacaktı ama Roblox kabul etmemiş Regas'ı. Regas adını.
vallahi arkadaşlar bu Roblox nasıl bir şeyse Türkçe adı kabul ediyor ama bir dahaki Türkçe adı kabul etmiyor yani.
Regas ne ki?
Redas'la Regal'la bir fark yok.
Bip bip. Arkadaşlar yaşlı bir gelişmek istiyorum. Gelişip videoyu açayım bence. Arkadaşlar burada bir tane daha güncelleme var. Fark etmemişiz. Yeni haritada gelmiş bu VIP harita. Harita Christmas Evton.
Bu ne ya? Bunları mı bulacakmışız yerlerden? Aha! Arkadaşlar! Bazı şeyleri bulmamız lazım. Ağaç, ağaç. Yılbaşı ağacı. Bunu alıyor muyuz mu? Alabiliyoruz mu? Çünkü yılbaşı ağacı falan istemişti bizden. Yok, alamıyoruz. Ağaç alacağız sanırım, normal ağaç. Bir gidelim bakalım. Yok, alamıyoruz. Hediyeler alacağız sanırım. Çünkü arkadaşlar hediye aldım, bir tane bir şey bir oldu. Bakın. Hediye aldım, şurası bir oldu. Arkadaşlar oyuna yeni bir kod gelmiş. Christmas büyük harfle. Arkadaşlar C E R çok güzel bir pet veriyormuş. Arkadaşlar Eymen şimdi söyledi tabii, ben niye kodlara bakmadım da her neyse. Hepsini büyük büyük olduğu için Christmas. Christmas. Tamamdır. Zumbit. Ha arkadaşlar çok güzel bir pet. İşte Glody. Aa, zencefilli kurabiye. <laughs> Bir bakalım kaç veriyor.
Benimki zencefilli, benimki de zencefilli kurabiye.
Arkadaşlar kaç veriyor bakıyorum. 25. Vay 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 vay.
Evet arkadaşlar, baya baya iyi veriyor yani, baya baya hız kasabilirsiniz yani.
Bunu sil sil sil. Bunu sil.
Baya baya veriyor.
Of arkadaşlar. 71 veriyor artık 21 ay 50 vereceğine.
Benimki 132 veriyor kırmızılar arkadaşlar.
Ben yarışa gittim. Ben yarışa gittim.
Kırmızılardan baya baya toplamalıyım yani. 132 baya.
Arkadaşlar hemencik bir K oldu.
Benimki 8K.
Arkadaşlar hemen tabii yeni hesap. Yarışı kazanacağım. Kazanacağım.
10K oldum, 10K oldum. 10K oldum ve artık yarışa gidebilirim.
Eymen tamam da şu anda yarış çoktan beri başladı.
Yarış çoktan beri başladı biliyorum. Bir sonraki yarışa zaten.
Allah uçtum. Hayır, uçmasaydım. Herkes yarıştan elendi.
Arkadaşlar bir sürü kod da denemiştik. Size gösterdik tabii bazı videolarda bunun ikinci bölümü, üçüncü bölümü. Eymen değil mi? Göstermiştik bazı şeyleri de.
Evet arkadaşlar, göstermiştik. Ve arkadaşlar şu anda bayağı bayağı bir yani kastım ben hız. 16K oldum şu anda.
Arkadaşlar Eymen koda girince yeni bir tane bir şey mi geldim ben haritaya? Eymen koş. Sanırım koda girince yeni haritaya geldim.
Yeni harita mı?
Evet Eymen koş koş koş.
Nereye?
Eymen kapılardan bak.
Bakıyorum.
Kapılar ay ben
Yarışa katıl ulan.
Arkadaşlar bir tane daha hediye buldum. Alıyorum ve yarışa katılıyorum. Allah Allah Allah. Eymen de geldi sanırım. Yok Eymen yok. Ha Eymen var.
Evet, ben de katıldım.
Allah! İşte bir tane adam uçtu uçtu.
Oha ya.
Hayır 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 hayır. Arkadaşlar. Bu durumdan kurtulabilecek miyim acaba? Allah Allah Allah. Hayır. Bip bip bip.
Arkadaşlar domuz pet aldım. Domuz pet.
Iy.
Kaç veriyor? 25 veriyor. Bu peti evet. İki tane petim birden var. 42 veriyor.
42 mi? Domuz peti mi?
Kırmızılar kaç veriyor? Kırmızılar. Huu! Kırmızılar bayağı veriyor. Bayağı bayağı veriyor.
Eymen dur biraz, neredesin? Kırmızıda mısın? Geliyorum ya, beni takip et. Buldum seni. Ne haber, ne haber, ne haber? Gel gel gel.
Yani tamam da seni göremiyorum şu anda.
Sana bahsettiğim harita.
Ve ben yeni kapıyı açtım.
Eymen, pete girince şey oluyor ya. Pete girince ay koda girince bir şey oluyor. Eymen gel. Bak burası açık mı? Kilitli mi?
Açık.
Gördün mü? Pete girince bence böyle olmuştur. Oyuna bir tane
Yeni
oyuna başka bir güncellemedir.
Orada diğer haritayı bile gördüm.
15 Rabbit. Oha ya.
Ben rebirth yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de boş durmuyorum.
Nasıl error ya? Arkadaşlar error verdi.
Yaptım.
Aman her neyse.
Tamamdır arkadaşlar, ben haritadan gidebilirim.
Neden haritadan gidiyorsun? Güzel bir harita değil mi? Allah.
Güzel bir haritada gideyim.
Allah Allah. Ne oluyor? Yarış gir.
Ben de girdim.
Ne haber ki?
Girdim şu anda. Kimse beni geçemez.
Hemen basınca da hızı arttırıyor. Ben çok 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 hızlı basıyorum. Bir.
Ben de 17K'yım.
Bir.
17K.
Başla. Ya Eymen, birisi bana çarptı. Arkadaşlar birisi bana çarptı.
Ben de düştüm. Arkadaşlar ben videodan gidebilirim sanırım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben videodan ayrılıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak bir tane daha bir şey yapalım. Bir tane daha yarış yapalım, sonra videoyu bitireceğim. Ya da şimdi bitirelim. Arkadaşlar bunun 5. bölümünde yaparız. Hoşça kalın, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.